Denizli Belediyesi Konservatuvarı her yıl olduğu gibi bu yılda kursiyer öğrencilere kapılarını açıyor. Konservatuvar için kayıtlar halen devam ediyor. 12 Ekim 2013 tarihine kadar devam edecek kayıtların sonrasında 21 Ekim 2013'te ders zili çalacak. Kursiyerler bir dönem sürecek eğitim boyunca müziğin her alanında kendilerine ücret ödemeden yetiştirme olanağı bulacak.
Buraya geldiğimde bu kadar hani iyi değildim Konservatuvarda ders çalıştım.
Denizli Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Konservatuvar'da Türk Sanat Müziği bölümüne, Türk Halk Müziği bölümüne, Türk Halk Müziği Çocuk Korosu bölümüne, ney kursuna, ut kursuna, keman kursuna, piyano kursuna, gitar kursuna, yan flüt kursuna, klarnet kursuna, kanun kursuna, bağlama kursuna, kaval kursuna ve ritim kursuna 1600 kursiyer öğrencinin katılması bekleniyor.
Türk Halk Müziği'ne.
Konservatuar kurslarında ücret alınmadığına dikkat çeken Başkan Zolan, anne ve babalardan çocuklarına ücretsiz konservatuar kurslarına göndermelerini istiyorum. Çocuklarımızı ve gençlerimizi hem fiziki hem de ruh anlamında geleceğe çok iyi hazırlarsak, şunu bilin ki Türkiye'de ve dünyada söz sahibi oluruz. Çocuğunuzu mutlaka bir sanatla buluşturun dedi.
Bu binamız bizim Denizli'de nadir kalan tarihi binalarımızdan. Burayı restore ettik. O tarih değerimizi kazandık. Tabii bunun içine koymuş olduğumuz o sanatla tarihi bir araya getirdik. Gönlü sanatla olan, gönlü müzikle olan herkese açık bu kapılar.